Yaşlanmışsın
Bak bir de böyle yandan bağlananlara dikkat. Ani hareket yok.
şişmanlamışsın, evlendin kaç kere?
Biraz fren. Bu yol nasıl Hatice?
Senden sonrası olmadı
Bu yolda biraz kalabalık ama iyi ya, fena
<laughs>
olmadı
değil.
Ama şey kadar değil ya.
yok.
Evet.
Mesela Selçuklu tarafına gittik ya, oralar aslında daha yoğun trafik.
Özledim yani, aşk budur yan yolu yok.
At dörde bakalım.
Yok. Bir tek sen eksiksin. İşim gücüm her şeyim tamam. Bir ev bir yuva iki de çocuğa. Yok ben sensiz karışamam.
Sabah müziği açarsın işe giderken. Şarkını söyleye söyleye gidersin.
Sen eksiksin. İşim gücüm her şeyim tamam.
Yani bu yolu tercih edersen de şu gidiş yönünden gideceksin hastaneye.
Çocuğa yok ben sensiz karışamam.
Bak fren lambaları akşam olunca nasıl belli. Yavaşla. Bas debriyajına, boşa.
Hiç
Bak boşta dursun. Ön açılırsa takarız.
ayrı mı?
Bak daha şimdi açıldı, gördün.
Güç hala onda mı? Aklın mı yoksa aşkın
Aferin sana. Böyle bazen boşlukları hemen kapacağız.
Yapamadım.
Kapat sinyali.
<laughs> Yanlış karar verdim. Biraz daha yavaşla.
Sinyali kapat.
Kaçıp göçersin.
Zaten biz az sonra alt geçide gireceğiz ya, ortadan gitmen de iyi.
Beklerim orada, aşksa bekleyip seversin.
Yani hızlı atmasan daha güzel olacak. Heyecanlanıyorsun tabii trafikte.
Seversin. Bir tek sen eksiksin. İşim gücüm her şeyim tamam.
Biraz fren.
Bir ev bir yuva iki de çocuğa.
Bas debriyaja, boşa al.
Yok ben sensiz karışamam.
Hemen boşa al, boşta tut.
Bir tek sen eksiksin.
Bak durabilirim, gidebilirim. Bak durdum. Al biraz.
Bence devam edeceğiz.
İşim gücüm her şeyim tamam. Bir ev bir yuva iki de çocuğa. Yok ben sensiz karışamam.
Buradan bir Antalya yapalım gelelim.
Olmadı.
Şu an trafik yoğun. Dur kalk yaparak gideceğiz.
Debriyaj, fren. Bazen kendini kaptırıp durmamazlık <laughs> yapabilirsin. Bak şu an karınca gibi gidiyoruz, gördün mü? Birinci vitesi burada kullanıyoruz işte. Dur kalk. Kavramayı bul kapat, bul kapat. Sürekli değil mi? Debriyaj frendeyiz. Aa, kaza olmuş. Bu yoğunluğun sebebi ay bayağı kötü herhalde. Yavaş. Allah'ım çok kötü girmiş. Yürü yürü, ver gazı. Şuna bak. Ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı. Bayağı kötü bir kaza olmuş ya. At iki. O araba o ters yönden oraya nasıl geçti, değil mi? Yani bence onu var ya biri sıkıştırdı herhalde. Adam ağaca nasıl geçirmiş? Bayağı şoför kötüdür. Allah yardımcılar olsun. Yani işte hız ve dikkatsizlik insana neler yapar. Bak trafiğin neden yoğun olduğu belli oldu. Bak şu an nasıl açıldı gördün mü?
Gelmeyecek mi sandın o gizli yanlışın?
Sakin.
Yarısını vermedin bu aşktan, var mı fazlası? Bir çocuk olup sözüne inandım, ben de yanmışım.
Şimdi şeridini belirle.
Bu son olacak yine sandığımdan yorgun sancısı.
Bırak gazı.
Hani sen gece ben sabahtım, her gün içine karışacaktım.
Biraz fren.
Kalbin sokakları dünya, ıssız yolları.
Ama reflekslerim burada güçlü değil mi?
Gece ben sabahtım,
Ben reflekslerime güveniyorum da panik paniği kontrol edemiyorum.
Evet. Rahat ol, rahat ol. Bak soğukkanlı olacaksın her şeyden önce. Bırak kornaya basan bassın. Biri sana bir şey yaptı diye hızlanmana gerek yok. Boş ver. Bak ışık gene kırmızı oldu. Çok gidemeyeceğiz.
Bir yanı var, sarar bazen de yaralar. Kalbi bir sözle aralar, bir gülse dağılırdı karalar. O yüzden ben ona meftunum.
Bak herkes farlarını açmış akşam olunca.
Var, yüzü var, baharları var, güzü var. İflah
İşte bu lambalar olmasa fren yaptığını anlayamayız önümüzdekini.
yaralar, kalbi bir sözle aralar. Bir gülse dağılırdı karalar. Bu yüzden ben ona meftunum. Oh, oh, o yüzden
Ama bu yolda da kaza çok oluyor. Her gün en az bir iki kez oluyor.
İnsanlar da gerçekten kan kokusu almış köpek balığı gibi araba sürüyor. Yani en ufak boşlukta atlamaya çalışıyorlar. Bir de bu yolda da bazen yük taşıyan kamyonlar çok oluyor ya, onların kör noktalarına dikkat etmek lazım. Şu an yok da. Yani yolun açıldığından emin ol, öyle vites büyüt. Sonra biri bir durdu mu takır takır gideriz. Bak herkes, ya kimse düzgün gitmiyor aslında, sana basmıyor. O, o duran arabaya basıyor yandaki. İyice alışmışız da bir korna duyunca acaba yanlış bir şey mi yapıyoruz? Hayır. Konya'da herkes herkese korna basıyor yani. Haklı olan da basıyor, suçlu olan da. Ver gazı. Selam verirken de basıyoruz, küfrederken de basıyoruz. <laughs> Çok amaçlı. Ya gerekmedikçe kullanmamak lazım. Ver gazı bakalım. Biraz daha gitsin. Bayağı trafik var ama bak, değil mi? Sen erken yavaşladın ama, değil mi? Bir de aran zaten vardı. Hmm, çok da yanaşma. Mesela onun bozulduğunu düşün, çıkış mesafesi bırakman lazım. Anca çıkarsın. Yani az da olsa arka tekerleklerini gör. Bak o gri de çok yaklaşmış ona. Akşam araba kullanmak da zevkli olur.
Araba kullanmak genel olarak zevkli.
Aynen. Ya insanlar seni strese sokar yani.
Evet.
Anlayışlı olsalar o kadar olmuyor.
Nereye doğru yürü? Texas'a doğru yürü.